İnna Allah astafa lekumu'd-din. Halbuki peygamberlerin öğüdü Allah size dini tertemiz verdi. İstafa lekumu'd-din. Onun verdiği şekliyle. Sakın ha bunu kirletmeyin, bozmayın, çirkinleştirmeyin. Şunlar eksik, bunu da ilave edelim daha güzel olur diye şeytanın peşine düşmeyin. Allah size dinini mükemmel olarak verdi. O kadar mükemmel ki üstüne bir şey daha koyarsan bozulur. Bir şey çıkarırsan yine o mükemmelliği bozulur. Mükemmelliğin tanımı en güzel yeri demek. El yevme ekmeltu lekum dinekum. İkmalden söz ediyor Cenab-ı Hak. Bitti. Artık üzerine bir şey koyarsan aglal olur. Ağırlıklar olur. Çıkarırsan da eksik kalır. Cenab-ı Hakk'a saygılı bir yaşamdan geri düşer. Birileri yaptı ama bunu. Yaptık. Bu kadar farklılaştığımıza göre, o kadar birbirimize düşecek kadar farklılaştığımıza göre, birbirimizi yanlış sayacak, öteki sayacak, düşmandan bile daha çok birbirimizden nefret edecek kadar farklılaştığımıza göre aynı esas üzere bulunduğumuzu iddia edemeyiz. Aynı teorik zeminde kaldığımızı iddia edemeyiz. Değiştirmişiz bir şeyleri. Lafzı değiştiremediğimize göre neyi değiştiriyoruz? Anlamları değiştiriyoruz. Manaya dokunuyoruz ve sonra oradan kendimize ayrı mecralar buluyoruz. Birbirimizden nefret ediyoruz. Halbuki dinin esas öğretisi bizi kardeş tanımlıyor. Resulullah la fadla li arabiyyin ala acemiyyin. Hiçbir Arap'ın bir aceme üstünlüğü yok diyor. Arap acemden nefret ediyor. Kendisini üstün sayıyor. Ve la fadla li acemiyyin ala arabiyyin. Acemin de Arap'a herhangi bir üstünlüğü yok diyor. Ve la fadla li esvede ala eşkara. Karanın kırmızıya, sarıya bir üstünlüğü olmadığı gibi sarının beyaza bir üstünlüğü yoktur. İlla bit takva. Ancak Cenab-ı Hakk'a karşı olan yaklaşımınız, saygınız, sevginiz neyse ona olan itaatiniz bu Allah katındaki değeriniz olarak oluşacaktır. Onu da ancak Allah biliyor. Diğer türlü hepimiz Allah'ın eşit kullarıyız. Ama böyle bir yaklaşım içerisinde değiliz. İşte bir kısım insanlar, değil mi, nefret körüklediler aramızdaki muhacir insanlara karşı. İşte bugün gidiyorlar.
Yarın onlar memleketlerine gittikten sonra bugün onlara burada kötü muamele etmiş çok az sayıda insan hangi yüzle aralarına gidip oralarda oturup kalkmak isteyecek, görüşmek isteyecek? Allah'tan ki milletimizin kahir ekseriyeti bu fasit, marjinal, ucu belli ki dışarıda olan ve müminler arasında nefreti körükleyen fitne akımına itibar etmedi. Ve selametle, esenlikle inşallah bu süreç tarihe böyle güzellikle tescil olacak, kaydı geçecek. Bir komşu ülkenin mümin halkının, Müslüman halkının yerini, yurdunu, kışın soğuğunda, yazın sıcağında, ortamlarını, imkanlarını, iş alanlarını, iktisadını açtığı, paylaştığı, onlara ensar olduğu, Cenab-ı Hakk'ın da buradan onlara bereket ihsan ettiği ve inanıyorum ki bizim onlara sağladıklarımızdan fazlasını Cenab-ı Hak onlar üzerinden bize bereket olarak geri döndürdü. Ekonomimize, iktisadımıza. Bu Allah'ın şeyinde böyledir. Milletimiz İslamiyet'i o kadar özünden benimsemiş ki, misafir 10 taneyle gelir, bir tanesini yer, 9'unu bırakır gider diye matematiksel olarak özetlemiş bunu. Az kalsın bizim bu yani ikram eden, ihsan eden, iyilikte bulunan, düşeni kaldıran, biri zulme uğrasa ta yeryüzünün başka bir coğrafyasında gücü yetse ona bile ulaşmak isteyen, İslam'ı böyle özünde benimsemiş karakterine neredeyse kara çalacaktı bir takım insanlar. Kritik zamanlardan geçtik. O yüzden Allah'a bugün ayrıca bir hamd etmek lazım. Bu sürecin böyle selametle, esenlikle ve güvenlikle tamamlanacak gibi gözüküyor olmasından Allah hitamına erdirsin diye diliyorum.